Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak Şaban ağamla Peri Hanım'ı karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Yahya!
Emret ağam.
Para çantasını ver.
Buyur ağam.
Buyur babacığım. Yüz görümlü, tas tamam yüz milyon var.
Sağ ol damat.
Hadi içeri kız. Sıhhatine babacığım. Kalkın lan kalk! Kalkın oynayalım hadi kalk!
Yeter! Yeter artık, bitsin bu düğün!
Aa, gelinin başına vurdu.
Bitsin diye avaz avaz bağırmaya başladı ayol!
Kapatalım gelini zifaf odasına, orada beklesin. Evet, evet. Hadi kızım, hadi zifaf odasına.
Of, çıldıracağım! Nedir bu başıma gelenler?
Hadi gel bakayım, gel seni odaya götürelim. Hadi biraz kendine gelirsin. Hadi gel bakayım.
Bırakın!
Hadi gir şöyle içeri biraz dinlen.
Hiç böyle şey görmedim.
Hiç bekleyemedi hastam, kudurmuş şekerim, hiç böyle şey görmedim.
Hadi gidip damada haber verelim, hadi.
Hadi yürü yürü.
Peki peki. Ağam, gelin dayanamamış, gerdek odasında seni bekliyormuş.
Bir acelesi mi varmış?
Bilemem ki.
Bayıldı bana canım.
He.
Bekletmek ayıp olur değil mi?
Tabii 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 hadi.
Tamam tamam. Sevgili kayınpederim, affınızla benim acil bir işim çıktı.
Eh, bana da müsaade oğlum. Hemen İstanbul'a gitmem lazım, işleri biliyorsun.
Müsaade sizin babacığım.
Peki hadi.
Peri için hiç merak etmeyin. Artık emin ellerde.
Sağ ol.
Sizi uğurlayayım.
Mutlu olun. Sağlıklı torunlar isterim.
Hiç merak etme. Dokuz ay sonra ikizleri kucağına alırsın ha.
İkiz mi?
Belki de üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Hiç belli olmaz.
İstanbul'a beklerim. Bir an önce gelin.
Gelmesine geliriz de şimdi gerdeğe girdik mi altı aydan önce çıkamayız vallahi biz.
Eyvallah.
Güle güle.
Hadi ağam.
Göreyim seni Vurmayın lan! Lan vurmayın dedim kaçın.
Vay anasını. Gerdekten önce dayak yemek de varmış. Üf, neyse. Peri Hanım, duydum ki beni görmek için akşamı bekleyememişsin. Aç kapıyı, Şaban'ın geldi. Şekerim, utanma canım. Artık karı koca olduk. Geliyorum. Gelemiyorum. Vay canına, kapıyı kilitlemiş. Cilve yapıyor. Cilveli kadına da bayılırım. Bak, üçe kadar sayacağım. Kapıyı açmazsan kıracağım. Bir, iki, üç. Erkeklik öldü mü be? Neredesin kız? Oo, gelinliğini de çıkarmış. Acelesi var. Saklandın mı kız, cilve mi yapıyorsun? Yoksa yatağın altına mı girdin? Hanimiş bakayım? Allah Allah, burada yok. Koltuğun altında da yok. Saklambaç mı oynuyoruz? Peri misin, cin misin? Neredeysen çık be güzelim. Ha, buldum. Sandığın içindesin. Allah Allah, burada da yok. O ne? Vay anasını. Bizim karı mektup yazmış. Hiç böyle mektupla gerdeğe girildiğini görmemiştim. Senin gibi görgüsüz bir ayıyla evleneceğime ölürüm daha iyi peri. Benim gibi görgüsüz bir ayı.
Şehmuz! Zülfü! Gelin hele, koşun!
Ne var Kahya, niye bağırıyorsun?
Ne var, ne bağırıyorsun be?
Kör müsün, görmüyor musunuz?
E, görüyorum çarşaf.
Düğümlü çarşaf!
Peki ne demek oluyor bu?
Aklıma kötü şeyler geliyor benim.
E, benim de.
Vallahi benim de.
Hele gidip bir ağaya bakalım.
Bakalım.
Bakalım hadi.
Hadi bismillah.
Sesleneyim mi? Ağam! Ses vermiyor.
Ses vermiyor. Bir daha tıklat hele. Tıklat tıklat. Hadi.
Ağam! Aç hele, biz geldik. Tövbe! Abi işin içinde bir terslik var.
Allah korusun. Hadi açıp da girelim hadi. Hadi açalım hadi.
Açayım mı? Destur. Ya Allah! Hayrola ağam, bir şey mi oldu?
Ben görgüsüz bir ayıyım.
Ne diyor?
Ne diyor?
Ayıyım diyor.
Ayıyım diyor.
Ne oldu ki ağam?
Görgüsüz bir ayıyım.
Eyvah, üşütmüş galiba.
Üşütmüş.
Ne yapsak ki?
Ne yapsak ki?
Hemen Cinci Hoca'yı çağırsak o bir çaresine bakar belki.
Ya. Ya.
Geçmiş olsun ağam.
Geçmiş olsun ha.
Sağ olun ayı kardeşlerim. Bütün hepimiz birer ayıyız. Bu seneyi ayı senesi ilan ediyorum. Memleketimiz için hayırlı olsun. Bu sene içinde ayı avlamak yasaktır.